Hayal edin, sadece hareketten sonra tepki vermeyen, aynı zamanda gerçekleşmeden önce size ipucu veren göstergeleriniz olduğunu. Dönüşler, kırılmalar, hatta çoğu yatırımcının hazırlıksız yakalandığı o kurnaz smart money hareketleri. İşte size göstereceğim 3 tradingview göstergesinin vaadi bu. Bazı yatırımcılar onları kristal küreye en yakın şey olarak bile adlandırıyor. Sonuna kadar benimle kalın çünkü size aynı zamanda bunları stop loss ve take profit ile gerçek ticaret stratejilerine nasıl dönüştürebileceğinizi göstereceğim ve pratikte tam olarak nasıl çalıştıklarını görebilmeniz için canlı örnekler üzerinden de geçeceğiz. Şimdi TradingView'deyim. İlk göstergeyi ticaret grafiğimize ekleyelim. Buradan göstergeler sekmesini açın ve Harmonic Patterns Plus Fibo arayın. Daha sonra bunu grafiğe ekleyin. Gösterişli ismi sizi korkutmasın. Kulağa karmaşık geliyor olabilir ama onu çalışırken gördüğünüzde aslında çok basit. İstediğiniz herhangi bir piyasada veya zaman diliminde kullanabilirsiniz. Bu araç kelebek, yarasa veya Gartley formasyonları gibi geometrik şekilleri arayan bir formasyon tarayıcısı gibidir. Bunlar piyasaların muhtemelen ne zaman döneceğini tahmin etmek için onlarca yıldır profesyonel yatırımcılar tarafından kullanılıyor. En iyi kısmı ise hiçbir şeyi elle çizmenize gerek yok. Gösterge otomatik olarak formasyonları bulur ve üzerlerine Fibonacci geri çekilme seviyelerini yerleştirir. Bu seviyeler fiyatın en muhtemel tepki vereceği kontrol noktaları gibi davranır. İşte onunla nasıl işlem yapılır. Eğer gösterge bir yükseliş harmonik formasyonu tespit ederse hemen alım yapmazsınız. Fiyatın yükselmesini ve 0.382 Fibonacci seviyesine dokunmasını beklersiniz. Bu sizin alım sinyalinizdir çünkü tarihsel olarak yükseliş harmonikleri tam da o bölgeden hareket etmeye başlar. Öte yandan eğer düşüş harmonik formasyonu tespit edilirse fiyatın 0.618 seviyesine inmesini beklersiniz. Bu sizin satış sinyalinizdir çünkü satıcılar genellikle tam o noktada güçlü şekilde devreye girer. Size net bir örnek vereyim. Diyelim ki fiyat düşüyordu ve gösterge aniden bir yükseliş harmonik formasyonu çizdi. Daha sonra fiyat sıçrayıp 0.382 seviyesine dokunuyor. İşte burada alım pozisyonu açarsınız. Stop loss'unuz formasyonun en düşük noktasının altına konur ve take profit hedeflerinizi 0.5 veya 0.786 gibi daha yüksek Fibonacci seviyelerine ayarlayabilirsiniz. Çoğu zaman Piyasa tam da o 0.382'den tepki verir ve daha yükseğe itilir, size temiz bir işlem kazandırır. Tıpkı burada örneğimizde olduğu gibi. Şimdi bir satış örneğine geçelim. Fiyat yükseliyorsa ve gösterge bir düşüş harmonik formasyonu çiziyorsa, burada gördüğümüz gibi fiyatın 0,618 seviyesine geri dönmesini beklersiniz. Bu sizin satışa giriş noktanızdır. Bundan sonra stop loss'u formasyonun en yüksek noktasının üzerine koyabilirsiniz ve hedefleriniz Fibonacci seviyeleri boyunca daha aşağıya gider. Doğruluğu artırmak için bir püf noktası harmonik tetikleyiciyi mum formasyonlarıyla onaylamaktır. Örneğin fiyat yükseliş senaryosunda 0.382 seviyesine dokunuyorsa ve aynı zamanda güçlü bir yükseliş engulfing mumu görüyorsanız bu çift onaydır. Yani fiyat sadece kilit seviyeye ulaşmakla kalmadı, alıcılar da agresif şekilde ortaya çıktı. Aynı şey düşüş işlemleri için de tersine çalışır. Bu basit filtre zayıf formasyonlara atlamanızı engeller. Şimdi ikinci göstergeye geçelim.
Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün %1'e kadar kar kazandırabilir. Şimdiden 50 binden fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız.
İkinci göstergenin adı Smart Money Trades Pro. Bu esasen büyük oyuncuların ne yaptığını takip etmek anlamına gelen Smart Money Concepts üzerine kuruludur. Bunu ticaret grafiğine ekleyin. Grafiğinizde otomatik olarak yapı kırılmasını, Break of Structure, BOS ve karakter değişimini, Change of Character, CHOCH işaretler. Eğer fiyat önceki bir zirvenin üzerine çıkarsa yükseliş B, O, S görürsünüz. Eğer bir dip seviyesinin altına inerse düşüş B, O, S görürsünüz. CHoCH ise piyasa yön değiştirdiğinde meydana gelir. Örneğin daha yüksek zirvelerden birden daha düşük bir dip yapmaya başladığında. Bunlar son derece önemlidir. Çünkü genellikle trendin değiştiğini gösterir. İşte bu göstergenin neden bu kadar iyi olduğunun sebebi. Sadece B, O, S ve C, H O CHK işaretlemekle kalmaz. Size olası girişleri, stop loss seviyelerini ve hatta birden fazla take profit hedefini de gösterir. Bu, yerleşik bir oyun planına sahip olmak gibidir. Bir örnek yapalım. Burada bir CHoCH oluştuğunu görüyoruz. Bu da satıcıların devreye girdiğini gösteriyor. Gösterge swing zirvesinin üzerinde bir stop ile satış girişini ve altında 3 kar seviyesi işaretliyor. TP1'de karın bir kısmını alabilir ve momentum devam ederse geri kalanını TP2 veya TP3'e bırakabilirsiniz. Öte yandan fiyat düşüyorsa ve sonra bir yükseliş BOS çiziyorsa bu düşüş trendinin sona eriyor olabileceğini söylüyor. Bir alım sinyali alırsınız, swing dibinin altında bir stop loss ve yukarıda hedeflerle birlikte. Bu stratejiyi daha da güçlü yapmak için sinyalleri hacimle birleştirin. Eğer bir BOS oluşuyor ve işlem hacminde bir artış görüyorsanız bu hareketin arkasında gerçek paranın olduğunu gösterir. Bunu destek ve dirençle de birleştirebilirsiniz. Örneğin fiyat önemli bir talep bölgesinden sıçradıktan hemen sonra bir yükseliş BOS belirirse bu olabilecek en yüksek olasılıktır. Bir diğer ipucu da genel trend yönünde işlem yapmaktır. Eğer güçlü bir yükseliş trendinseniz ve sürekli yükseliş BOS sinyalleri görüyorsanız trendi tersine çevirmeye çalışmak yerine bu sinyalleri kullanarak trende katılmaya devam edebilirsiniz. Şimdi sıradaki ve son göstergemize geçelim. Üçüncü göstergenin adı Beckquant tarafından geliştirilmiş Adaptive Valuation. Bunu piyasanın termometresi gibi düşünün. Grafiğinize ekleyin. Bir varlığın düşük değerli mi yoksa aşırı değerli mi olduğunu ve muhtemelen geri döneceğini gösterir. Altında RSI, CCI, yönlü hareket ve diğer osilatörlerin bir karışımını kullanır. Fakat sizin gördüğünüz tek şey yeşil ve kırmızı bölgeler arasında hareket eden düzgün bir çizgidir. Arka plan yeşil olduğunda piyasa düşük değerli, kırmızı olduğunda ise aşırı değerli. Hile şu ki sadece arka plan yeşile döndü diye alım yapmazsınız. Değerleme çizgisinin yukarı kıvrılmasını ve yeşil bölgeden çıkmasını beklersiniz. Bu sizin alım sinyalinizdir. Satış için de aynısı geçerlidir. Arka plan kırmızıya döner dönmez satış yapmazsınız. Çizginin aşağı dönüp kırmızı bölgeden çıkmasını beklersiniz. Bu sizin satış sinyalinizdir. Diyelim ki fiyat sert şekilde düşüyordu. Arka plan yeşile döndü ama siz sabırla beklediniz. Sonunda çizgi yukarı kıvrıldı ve aşırı satım bölgesinden çıktı.
Bu sizin alım girişinizdir ve burada alım işlemi açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir süre sonra fiyat toparlanıyor ve bu karlı bir işlem olurdu. Satış işlemi için de benzer şekilde, örneğin güçlü bir ralliden sonra arka plan kırmızıya döner. Çizgi bir süre yüksek kalır, sonra aşağı döner ve aşırı alım bölgesinden çıkar. Bu sizin satış sinyalinizdir. Genellikle bir düzeltme başlamadan hemen önce zirveyi yakalamanızı sağlar. Bu araç tek başına mükemmel çalışır ancak filtre olarak kullanıldığında daha da iyidir. Örneğin sadece Adaptive Valuation yeşil gösterdiğinde yükseliş harmonik işlemler alıyorsanız şansı kendi lehinize çeviriyorsunuz veya sadece Adaptive Valuation aşırı satımdan çıkarken yükseliş BSS, BOS alımları yapıyorsanız başka bir onay katmanı eklemiş oluyorsunuz. Profesyoneller işte böyle stratejiler oluşturur. Birbirini doğrulayan araçları birleştirerek tek bir sinyale güvenmek yerine. Bugünkü anlatım bu kadar. Eğer bundan değer bulduysanız beğeni bırakın ve abone olun ki bir sonrakini kaçırmayın. Düşüncelerinizi veya sorularınızı aşağıya yorum olarak bırakın. Mutlaka cevap vereceğim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşürüz.